Nereye yetiştin mi? Olmaz. Olmaz. Gelemezsin ben de.
Neden? Eyşan geliyor ama.
Hadi iş için o, keyfimden değil.
Doğru mu anlamışım? İş hayatında Eyşan'la olacaksın, arta kalan zamanlarında benimle olacaksın.
Canım bilmediğin şeyler var. Bu benim düşmanım olan adam, Kenan. Çok tehlikeli bir adam. Nasıl korurum ben seni orada?
Ya o adam Eyşan'a bir şey yaparsa?
Eyşan'a bir şey yapmaz o. Benimle gelirsen Kenan'ı öğreneceksin, olmaz.
E söylediğin kadar tehlikeli bir adamsa seninle gelmezsem de elinde sonunda öğrenecek. Her yerde birlikteyiz. Beni korumak istiyorsun. Tamam. Koruyacaksın da. Senin yanındayken bana bir şey olmaz ki, ben korkmuyorum.
Ya ben korkuyorsam?
O zaman elini tutarım. Hatırlıyor musun bana ne demiştin? Şimdi elimi tut. Ama bırakırsan mahvolurum demiştin. Bak tuttum işte. Ama şimdi sen benim elimi bırakıp Eyşan'a gidersen o zaman ben mahvolurum.
Tuvalete bile gitmeyeceksin. Hiç ayrılmayacaksın yanımdan. Bir saniye bile.
Tamam, ben de onu diyorum işte. Hadi.
Burada çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bu gece hepinizi aramızda görmekten gerçekten çok mutluyuz. Sağ olun. Asistanım buradaydı, gördünüz mü? Ya, sağ olun.
Tevfik, neredesin?
Çalışıyorum Şebnem, ne oldu?
Hiç. Tevfik, ben seni çok seviyorum. Çok ama. Seninle birlikte olmak için her şeyi yaparım. Her şeyi. Senin için.
Ben de Şebnem. Ben de yaparım.
Bu masayı özellikle mi boş bıraktın Kenan? Yalnız kalalım diye mi?
Ben senin olduğun her yerde yalnızım Eyşan. Yanımda kim olursa olsun senden başkasını görmüyor ki gözüm.
Bu sözlerden etkilenmediğimi biliyorsun değil mi?
Daha iyisi de olur, bekle. Ya, şuna ne dersin mesela?
Sen biliyor muydun Ezel'in geleceğini?
Tabii ki. Sorun olur mu?
Şaşırdım sadece. Merak etme. İdare ederim ben.
Ne yapacağız şimdi? Gizlenecek miyiz o adamdan?
Yo. Masasına oturacağız.
Ezel Bayraktar. Bu ne güzel sürpriz.
Davetsiz misafirim. Masam yok, o yüzden size katılmamızda bir sakınca var mı?
Tabii ki yok. Lütfen.
Bade. Geçelim hayatım. Çok naziksiniz. Nasılsın Eyşan?
Heyecanlı. Muhteşem bir gün olacak.
Öyle görünüyor.
Anneciğim?
Kaya, hayırdır oğlum, bu saatte aramazdın sen?
Hiç. Bir sesini duyayım dedim. Anne. Biliyorum hiç söylemedim. Şey diyemem. Seni çok seviyorum anneciğim.
Senin kadar insan sevmeyen bir adam nasıl yapabiliyor böyle organizasyonları?
O kadar belli oluyor mu ya? Mesela şu gelen adam şu anda şurada şappadanaklı düşüp ölse bayram ederim vallahi. Mustafa Bey, çok sevindim geldiğinize.
Merhaba. Ben de çok sevindim. Oo, Ezel Bayraktar. Ben camiayı terk ettin sanıyordum.
Sizi nerede bulup oyun oynayacağım sonra?
<laughs> Oyunda kimin arabalarını çarpacağım desene şuna. <laughs> Hanımefendi.
Merhaba. Ya ben sizi bir yerden tanıyorum. Televizyondan ama. Oyuncu kusura bakmayın çıkaracağım şimdi ama.
Sayın Bakanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Eyşan Hanım. Sohbet edelim mutlaka. Yeni otelimizi merakla bekliyorum.
İyi günler.
İyi günler.
Nasıl bir gelir bekliyorsunuz bugünden?
Senin de bağış yapacağını düşünürsek 2 milyon kadar.
<laughs> Yok artık.
Kenan'ın önceki bağış günleri ortalama 1 milyonla kapanmış Ezel. Ben davet listesini arttırdım. Kapalı zarf usulünü de kaldırdım. İşte işin içine isim ünvan girince 3 milyonu geçer diye bekliyoruz.
İşin içinde sen varsan Eyşan, ben beşi de beklerim.
Senin aran parayla hep iyi olmuştur zaten değil mi Eyşan?
Senin de fena değil Kenan, haksızlık etme kendine. Boşuna izin vermedim buraya oturmana.
<laughs> Bağışlardan sonra bakalım istersen. Ne güzel değil mi böyle medeni medeni konuşuyoruz. Ezel, zaman zaman kendine sorduğun oluyor mu ben acaba yanlış yerde miyim diye? Bu adam benim daha mı bir dengim acaba?
Sence?
Hayat yeni başlangıçlara gebe. Yeni başlangıçlara içelim. Ha, bir de kimsesizlere.
Sıkılıyor musun Vadeciğim? Hayır, sıkılıyorsan söyle, senin de katılabileceğin bir konu açayım ha. Merak etme. Aramızda.
Söz konusu.
Bir masaları kontrol et lütfen. Özellikle 3 numarayla ilgilenirsen. Ceren Holding CEO'su. Ondan yüklü bir bağış bekliyorum bugün. Bize de bir şişe açabilir misin bu arada? Lemon raşı olsun. 1978 uygun mudur beyler?
Sevgilini, aileni, arkadaşlarını, tüm sevdiklerini aramaktan korkma.